Merhabalar, ben Emel Kuturman. 50 yaşındayım, evliyim, 16 yaşında bir kızımız var. Derneğimizin kuruluşundan bu yana değişik projelerde gönüllü olarak eğitmenlik ve moderatörlük yapıyorum. Derneğimizin ismi Migranten für Migranten e.V. Türkçesi Göçmenlerden Göçmenlere. Hedeflerimizi internet sitemizde ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Bu videoda özel bir projemizi tanıtmak istiyorum sizlere. Projemizin ismi ELTERNTALK. Türkçesi Anne Baba Sohbetleri. Bu proje Aktion Jugendschutz tarafından desteklenmekte. ELTERNTALK projesi 0-14 yaş arası çocukları olan ailelere hitap ediyor. Tabii ki çocuklarınız 15-16 yaşlarındaysa da bize katılabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. Şimdiye kadar bu sohbetlerimize 16.000 aileden fazla katılım oldu. Bizim derneğimiz bu projenin Aschaffenburg şehrinde yaşayan aileler için konum ortağı, organizatörüyüz. Sunduğumuz sohbetlerimiz kesinlikle ücretsizdir. Aynı zamanda sohbetlerle ilgili bütün gizlilik kanunlarının öngördüğü şekilde bütün bilgileriniz bizde kalıyor. Biz onları proje için değerlendiriyoruz sadece. Bundan emin olabilirsiniz. Covid öncesi bu sohbetlerimizi ailelerle birebir yapıyorduk. Tabii ki ailelerle aramızdaki irtibatı koparmamak adına bu sohbetlerimizi bu zor zamanlarda değişik imkanlardan faydalanabilmemiz için biz sizlere bu sohbetleri sanal ortamda online olarak yapmaya karar verdik. ELTERNTALK sohbetlerimiz küçük gruplar halinde 4 ila 6 kişi arasında yapıyoruz. Bu eğitimlerimizi sizlere eğitimli, tecrübeli moderatörlerimiz sunuyor kesinlikle. Eğitimlerimiz aile ve çocuk eğitimi üzerine. Değişik konuları ele alıyoruz, fikir alışverişinde bulunuyoruz. Sohbetlerimizin konuları çocuklarımızın cep telefonu alışkanlıkları, internet alışkanlıkları, televizyon ve alışveriş alışkanlıkları, hastalıkları da <laughs> diyebilirim aslında. Nasıl çocuklarımızı ve aileleri nasıl olumlu yönlendirebiliriz? Bunları konuşuyoruz birlikte. Tabii ki bunun yanında sizlerin de herhangi bir değişik konuları varsa onları da birlikte paylaşabiliriz. Bu konulara sizin ilginizi biraz olsun çekebildiysem ne mutlu bana. Sohbetlerimize katılmak isterseniz grup olarak veya sadece sizler internet sitemizden kontakt butonuna tıklayarak bizlerle irtibata geçebilirsiniz. ELTERNTALK adında bize mail adreslerinizi ve telefon numaralarınızı bırakırsanız yeteri kadar katılımcı sayısına ulaştıktan sonra sizlere geri dönüş yapıp online Skype platformu üzerinden sohbetlerimizi gerçekleştireceğiz. Şimdiden geri dönüşlerinizi bekliyorum.
Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.